Antalya Büyükşehir Belediyesi İbradı Düzlen'de vatandaşların keyifli vakit geçirebilmesi için sosyal faaliyet alanı çalışmalarına başladı.
Düzlen mahallemizde en önemli sıkıntılarından, hatta en büyük sıkıntılarından biri olan köy meydanı, köyün bir toplanma alanı, bir park alanı yoktu. Bununla ilgili çalışmalarımızı başkanımızın talimatları doğrultusunda başlattık.
bin beş yüz metrekarelik alanda park alanı çalışmamızı yapmaktayız. Son olarak da e, piknik masası, bank ve tabelamızı koyarak e, parkımızı İbradı Düzlen mahallemize armağan edeceğiz.
Bizim müracaatlarımız sonucu Antalya Büyükşehir Belediye'miz buraya gelerekten çevre düzenlemesini, parke taşını, çit, tel çitlerini hepsini yaptı. Başta Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek olmak üzere burada çalışan ekiplerine çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Antalya Büyükşehir'imiz buraya bize bir park alanı düzenledi. Herkese teşekkür ediyorum.
Çok sağ, sağ olun yani. Yapacak başka bundan iyisi can sağlığı.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.